Hoş geldiniz. Birkaç tane hisse göstereceğim. Trendin diplerinde olduğumu düşündüğüm. Mesela şu dip, şu dip, burası tutmuş, şurası tutmuş, şurası tutmuş ve şu anda yine trend dibinde olduğunu görmekteyiz. Fibonacci düzeltmesi de çektiğimizde 27.85'te bir destek olduğunu görmekteyiz. Şu anda 28.80'de. Destek seviyesine yakın olduğu için düşünülebilecek bir hisse olduğunu düşünmekteyim. Bir sonraki destek seviyesi de 23.14'te. Hedefi de tarihi zirve 47.5 yakışır. Hatta kapanış fiyatı şöyle bir 45.5'da düşünülebilir. 45 TL'de düşünülebilir. Yani %100 kazanç potansiyeli olan bir hisse. Baktığımızda öz sermaye karlılığı yıllık %30 iyi. PDDD'si 3.19 bir tık pahalı. FK'sı 12 bir tık pahalı. Halka açık piyasa değeri 280 milyon. Çok büyük bir tahta da değil. Geçmişten günümüze FAVÖK'lere baktığımızda FAVÖK yıllık çok yukarı istikrarlı büyüme. Özellikle son iki bilançosu inanılmaz çok iyiymiş. Net kar çeyrekte. Bir önceki bilanço inanılmaz çok iyiymiş. Bu da idare eder. Net kar yukarı doğru istikrarlı bir şekilde büyümesi mevcut. Öz kaynaklar yukarı doğru istikrarlı büyüme. Toplam varlıklar yukarı doğru istikrarlı büyüme. Geçmişten günümüze FK'larına baktığımızda zamanda bakın 13 FK, 15 FK, bir ara 6 FK'ya düşmüş, epey ucuzlamış. Bir ara 30 FK'ya çıkmış, pahalı oldu oğlum. Şu anda 15 FK normal fiyatlarda. EGPRO'da pozitif olduğum hisselerden birisi. 27.85 trend dibi, buralardan alım düşünülebilir. Aşağı kıracak olursa 27.85'ten stop ettirip bir sonraki süper alım yeri ise 23.15'e yakın. Yani mesela 23.15 bir süper alım yeridir. 27.85 bir süper alım yeridir. Durumlar bu şekilde. Bir diğer hissemiz Alarko GYO. Bu hissede teknik çok güzel tuttu. Ben de zamanında o zaman kaç paraydı? 22 lira mıydı? Neydi o zaman? ALGYO videosu yaptım. Şuralardaydı. 20 lirayken ALGYO videosu yapmıştım. 30 TL hedef vermiştim. Neden? Çünkü fincan kulp hedef. Bakın şu fincan kulp, küçük kulplar ve şunun boyu kadar da şunu kopyalayıp yapıştırınca 31 TL çıkmış hedef ve bakın tam da bu seviyeden satış yemiş. Çok güzel tutmuş teknik. Sonradan hissenin düzeltme yapması ve endeksin çakılması neticesinde geri gelmiş. İşte bu işler böyle arkadaşlar. Hedefe gelen satış yiyor, düşüyor, düşüyor. Sonra alttan bir daha toplayıp bir daha yukarı kaldırıp satıyorlar. Böyle para kazanılıyor yani. Yükselince sat, düşünce al mantığıyla. Şu dip, şu dip, şu dipler, şu dip tutmuş. Ve şu anda yine bu çizmiş olduğum şu mavi trendin, tabi kırmızı oldu şimdi çizince, diplerinde olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu hissenin de kazandıracağını düşünmekteyim. Destek seviyeleri 22.28'de bir destek mevcut. 22.28 süper alım yeridir. Daha da düşecek olursa 19.70 bir başka süper alım yeridir. Satış yeri ise bu sefer hisse ucuzluğundan Satım yeri ise tarihi zirve 32 TL, 31 TL buralar yakışır bence. Çünkü öz sermaye karlılığı çok yüksek olmadığı için birkaç ayda hedef fiyatını 30 liradan 40 liraya çıkartamaz bence. Çünkü öz sermaye karlılığı çok yüksek değil. Ha, hisse ucuz doğru. PDDD'si 0.78, hisse ucuzluğundan biraz potansiyel var ama GYO'larda ucuz çok GYO mevcut. Bu yüzden hani 2 PDD bence pahalı olur. 1 PDD falan yakışır. Geçmişten günümüze FAVÖK'lere baktığımızda FAVÖK yukarı doğru çok istikrarlı bir şekilde artmamış. Net kar yıllıkta istikrarlıya yakın artmış. Öz kaynaklar yukarı doğru istikrarlı artmış. Toplam varlıklar yukarı doğru istikrarlı artmış. Geçmişten günümüze FK'larına baktığımızda bir ara 3 FK, 1.5 FK'ya kadar düştüğü olmuş. Epey ucuzlamış zamanında. Şu anda 4.5 FK. Bu hissenin de pahalı olmadığını düşünmekteyim açıkçası. Buralarında cazip yerler olduğunu düşünmekteyim. Bir başka hisseye bakalım. Selec. Şöyle bakın. 2018'in en sonlarından beri bir trend çizdiğimde bakın şu dip, şu dip, şu dipler, şu dipler ve şu anda yine hatta şu dibe yine değip kalkmış. Biraz zoom yapalım. Şu an bu trend dibine yakın yerlerde olduğunu görmekteyiz. Trend dibi zaten 8.90. Şu an kaç para? 9 TL. 9.10. Buralardan Selec alınabileceğini düşünmekteyim. Bu hisse bir ara çok fena uçtu. Ne alakaysa niye uçtuğunu anlamadığımız bir şekilde. Çok kısa bir süre içinde 9 liradan 20 liraya gidince işte böyle sert düzeltmesi oluyor. Sonra bakın 20 liradan 9 liraya çok sert bir şekilde düşmüş. Şu an ucuzladı epey. Bakalım PDDD'sine bakalım. Öz sermaye karlılığı yıllık %17. PDDD'si 1.47 bir tık ucuz. FK'sı 9 bir tık ucuz. %10 iskontolu bir hisse. Geçmişten günümüze FAVÖK'lere baktığımızda FAVÖK yıllık yukarı doğru istikrarlı bir şekilde büyüme güzel. Net kar yıllık yukarı doğru istikrarlı büyüme. Öz kaynaklar, toplam varlıklar yukarı doğru artış. Bu firmada iyi gidiyor. Geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına baktığımızda %15, %25, şu anda %17'ye düşmüş. Hani böyle her yıl parayı ikiye katlatacak bir hisse değil. İşte bu hisse ucuzlayınca alınıp yükselince satılabilecek bir hisse. Çünkü öz sermaye karlılığı çok yüksek olmadığı için biraz ağır gidebilir. Ama böyle biraz daha kısa vade düşünenler için şu an trend diplerinde olduğu için bana cazip gelen hisselerden kısa vade düşünecek olursak. Uzun vade düşünecek olursak benim uzun vadeli hisse tercihlerim öz sermaye karlılığı en az %30 olanlar. Uzun vadeli hisse tercihim. Dolayısıyla Selec biraz bekletebilir öz sermaye karlılığı çok yüksek olmadığı için ama pahalı bir hisse değil açıkçası. Evet, trend diplerinde olduğunu düşündüğüm birkaç tane hisse göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için sağ olun.